Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Yaşadığımız asır sloganlar asrı. Bir söz kulağa hoş gelince herkes onu söylemeye başlıyor. Herkes söylüyor ama kimse ne söylediğinin farkında olmuyor. Özellikle PKK terör örgütünün eylemleri sonrasında hep bir ağızdan Türk, Kürt kardeştir, ayrım yapan kalleştir deniyor. Bu söz doğruysa o zaman ben kalleş oluyorum. Çünkü ben bu sözü kabul etmiyorum. Kabul etmemek az gelir, reddediyorum. Ben Müslümanım ve bu sözü reddetmek benim imanımın gereği. Hem bu sözü söyleyip hem Müslümanım diyenlerin hesabı Allah'a kalmış. Beni ilgilendirmez. Türk, Kürt kardeş olamaz. Türk, Japon da kardeş olamaz. Kürt, Fransız da kardeş olamaz. Hatta Türk, Arap, Kürt, Arap da kardeş olamaz. Kimin kiminle kardeş olacağını Allah tespit etmiş. Müminler ancak kardeştirler. Hucurat Suresi 10. ayette öyle buyurmuş. Allah sadece müminler kardeştir dedikten sonra Türk, Kürt kardeştir demek Allah'a muhalefet etmektir. İslam'da kardeşin ölçüsü ırk değil, dindir. Elbette Müslüman olmayanlar kardeş değilim derken dininden dolayı öldüresiye düşmanım demiyorum. Bize savaş açmadığı sürece her insanın canı önemlidir. Zor duruma düşerse her insana ayrım yapmadan yardım ederiz. Zor duruma düşmesine gerek yok. Uygun bir ortam varsa ikram da ederiz. Bugün hangi dinden olursa olsun biri gelip Türkiye'ye gezdiğinde onu güzel yüzle karşılıyoruz. Ona yiyecek, içecek bir şey ikram etmeye çalışıyoruz. Fakat bizimle aynı dinden olmayanı kardeş kabul etmiyoruz. Misafirimiz olur, komşumuz olur, arkadaşımız olur ama kardeşimiz olamaz. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Allah sizin dış görünüşünüze ve mallarınıza bakmaz. Ama o sizin kalplerinize ve işlerinize bakar buyurmuş. Çok açık, anlaşılamayacak bir şey yok. Allah için kişinin ırkı, teninin rengi, cinsiyeti, güzelliği, zenginliği önemli değil. Önemli olan Müslüman mı değil mi? Hepsi bu kadar. Fazlası yok. Allah ırkların, soyların dünya yüzünde bir zenginlik, farklılık olsun diye var edildiğini haber verdi.
Ey insanlar! Şüphesiz sizi bir erkek ile bir dişiden yarattık. Tanışasınız diye sizi kavim ve kabilelere ayırdık. Allah katında en değerli olanınız, ona itaatsizlikten en fazla sakınanınızdır. Hucurat Suresi 13. ayet. Allah'tan korkup sakınıyor musun? Allah'a kulluk yapıyor musun? Allah'a ibadet ediyor musun? O zaman değerlisin. Sen istediğin kadar ben falan ırktanım, benim kanım asil kan de boş laf. Sen Allah'a kul olmadıktan sonra ırkın seni kurtaramaz. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, ey insanlar şunu iyi bilin ki Rabbiniz birdir, atanız da birdir. Arap'ın Arap olmayana, Arap olmayanın Arap'a, beyazın siyaha, siyahın beyaza, takva dışında bir üstünlüğü yoktur buyurmuş. Hepimiz aynı anne babanın çocuklarıyız. Madem hepimiz babamız Adem Aleyhisselam, annemiz Havva diyoruz, o zaman ırkın ne önemi var? Peygamberimiz Aleyhisselam, ırkçılığa çağıran bizden değildir. Irkçılık davası uğruna savaşan bizden değildir. Irkçılık davasına uğruna ölen bizden değildir demiş. Irkçılar bizden değildir. Irkçılık üzerinden kardeşlik kurmaya çalışan da bizden değildir. Ben Türk'üm, Marksist, ateist, PKK'lı bir Kürt, sırf Kürt olduğu için benim kardeşim mi? Defol git işinde, saçmalama. Benim annemden doğan kardeşim dinsiz olsa ben onu bile gerçek anlamda kardeşim kabul etmem. Biyolojik kardeşimdir, o kadar. Müslüman Kürt benim kardeşimdir. Aynı anneden doğan dinsiz kardeşimden daha kardeşimdir. Müslüman Türk benim kardeşimdir. Müslüman Arap benim kardeşimdir. Müslüman Japon benim kardeşimdir. Müslüman Alman benim kardeşimdir. Türk Türk kardeştir diyerek kardeşinin ölçüsünü ırk üzerinden kurmak dini yok saymaktır. Irkı öne çıktığı, din geride bırakıldığı için başımız ağrıyor. İnsanlar siz aynı dindensiniz demeyi bırakınca ırk geçerli seçenek kabul edildi. Ondan sonra bunu her yönde kullananlar iki tarafın gençlerinin eline silah verip kullandılar. Bugün Avrupa tekrar ırkçılığı öne çıkartıyor. Yakında Avrupa'da terör göreceğiz. Kan göreceğiz. Huzursuzluğu göreceğiz. Korku göreceğiz. Bunları ülkemizde görmek istemiyorsak Türk, Kürt kardeşi demeyi bırakıp sadece inananlar kardeştir demeliyiz. Bir insan Müslüman oldu diye ırkını yok sayması gerekmez. Elbette insan mensup olduğu ırkını sevebilir. Hatta sevmelidir. Sonuçta ırkı onun soyu, atası. Lakin ölçülü sevmeli. Bir kişi dinsiz ise, aşağılık işler yapıyorsa, kötü biri ise tek geçer akçe ırktır deyip onu sevemez. Onu savunamaz. Böyle yaparsa Allah'ın gazabına uğrar. Sonuç olarak ancak müminler kardeştir. Aksini iddia eden kalleştir. Velhamdülillah.